Bugün sizinle Brav Stars videosu çekeceğiz. 4000 kupa olmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada efsane karakterlerim var. Crow var. Bu kupada Crow çıktı arkadaşlar. Şimdi 300 olmaya çalışacağız bakalım. Crow'la bir tek hesaplaşmaya girelim. Çift olsun. Evet. Arkadaşlar internet kasıyor. Ondan dolayı böyle ondan şimdi şu kutuları da kıralım. Direkt savaşacağız. Arkadaşlar bazılarınızda Crow vardır. Çok az canı var ya. Ondan dolayı şöyle bir vur kaç, bir vur kaç. Fena vurdum. Spike var. Şu Spike'a bir vur, bir vur. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Al işte öldük. Ben bir de olsam arkadaşlar. Yani yenmeli. Fena eksi kupa yiyorum. Ondan. Ah, şunu al, şunu al. Yes, yes. Dynamike. Geldim. Merak etme. Seni fazla yalnız bırakmayacağım. Yes. Robot var, robot. O robotla baş çıkamayız. Oraya gitsin. Şunu bir alalım yavaştan. Colt. Colt'a dikkat edelim. Arkadaşlar ben genellikle hep Crow'la kaçarak vuruyorum. Şöyle vuruyorum, kaçıyorum, vuruyorum, kaçıyorum.
Ne? Oyna sen, tamam mı?
Ya gele gele bana mı vuruyorsun?
Tamam mı? Ben gelirim birazdan. Tamam. Annen gidebilirse.
Birazcık daha, birazcık daha bekle. Yes. Ultim dolu. Yes. Aldık. Şu Crow'u bir alalım. Ay Crow demişim ya. Colt işte. Her neyse. İkide bir ölüyoruz. Bu ne? Hayır. Zaten o APK. Alırsın. Ya nasıl ya?
İkinci olduk. Çıkalım. Arkadaşlar videoda fazla konuşmak istemiyorum. Ondan şüphelenmeyin. Başlayalım maça. Şu kutuyu da alayım. Aha bir pem. Yargı dağıtıyoruz. Şu şeyi bir kırayım. İşte kim geldi? Tam vaktiydi değil mi? Tam vaktiydi. Ya gele gele bana mı vuruyorsun? Piper şimdi olmaz. Ultim dolu olsa. Piper'ın yakınına gideceğim, onu alacağım da. Dolu değil. Yes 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 hadi. Yes yes yes. Yes budur işte. Şu robotu da bir alsam, Rosa bir el atsan. Güzel olacak. Uf, çok az can var ya. Heh, tamam. Şu an önümüze El Primo bir çıksa. Aha Rosa. Alır mıyım ya? Alamazmışım. Ben arkadan arkadan vuruyorum kardeşim. Şu Rosa'yı ben bir engelleyeyim. Gel. Gel Rosa, şunu bir haklayalım. Şöyle mermim bir değse, ultim de olsa. İkisini alır mıyım ya? Yok alamam. Hızlı koşma şeyleri var. Bak. Ne dedim? Hayır, hayır. Bunu öldürme onu. Tamam. Onu al. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Birinciyiz. Bir daha maça gireceğim. Bakalım neler olacak.
Arkadaşlar son zamandır video çekmiyorum. Kanalıma video atmıyorum. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İsmim derseniz Sinan Pro. Sinan Pro. Sinan Pro Bolat ismim. Hesabımdan orada bakabilirsiniz. Yarın da belki video atarım. Belli olmaz. Çalıları kontrol edelim. Şu çalılardan adam çıkmaz. Çok sinir oluyorum. Ya tepki videoları da çekebiliriz. YouTube'da tepkiler. Mr. P ya. Alır mıyım ki? Alamam ya. Alamam. Mr. P'nin çantası. Hayır. Ajan. Aa, Ajan P. Şu Colt, Colt, Colt. Yes. Kaç tane haydut Colt var? Kaç tane? O aldım. Şuradaydı herhalde adamlar. Robot ona gitsin. Robot nerede? Ha, robot orada. The Mr. P burada. Şöyle bir üstüne zıplayayım. Zınk. Tamam. Yine birinci olduk. Arkadaşlar Crow çıktı ya, öyle şaşırdım ki 20 rütbe yaptı onu. Ya yakında yüzümü de göstereceğim. Bir tane video çektim arkadaşlar, YouTube'a yayınlanmadı. Nedense. Şu kutuya aa. Şu Shelly. Şu kutuyu en iyisi ben bir alayım. Crow ölmüş. Crow diyorum ya. Colt işte. Şöyle ateş et. Nita olmaz. Hayır. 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 Yes. Yes. Kaç. Yes be. Kaçtı. Hayır ya. Hayır. Hayır ya. Al işte 5 eksi yedim. Son girişim. Sonra çıkacağım.
Arkadaşlar like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu son maçım. Sonra bir bakarız. Sonra herhalde videoyu kapatırım. Şöyle alalım. Şunu da al. Sen al da aynı. Ben şöyle bir gideyim. Abi. Arkadaşlar gece 3'te Brav Stars oynamayı deneyin. Değişik bir arka plan sesi veriyor. Nedense. Al işte bul bul o benim o benim. Bul o benim. Sıkıştı. Aha. Sandy. Arkadaşlar kuzenime 500 kupada Sandy çıktı. İnanabiliyor musunuz? Ben inanamıyorum. Bir bakalım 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 bakalım. Ah, aldım. Aa, şunları al. Şu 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 nay nay yes yes al kaktüs hesaplaşma. Dayne bir yardıma gel. Ben bu robotu ölmem. Ölme. Yes. Yes. Dynamite kalmış. Çıkalım. 22. Arkadaşlar 4000 kupa olamayacağız. Ama bayağı bir kupa kastık. Görüşmek üzere. Bay bay.